Merhaba.
Aa, ben katılıyorum. Yani bence de.
Merhaba.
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 Ee,
Merhaba.
bu, bu hafta en yani en favori hazırlanmamış halimizle geldik. Çünkü hiç hazırlanamıyoruz tam olarak. Ama bu hafta bunun doruğundayız yani.
Ben hazırım hocam. Merhaba.
Ya birinci dakikadan satılır mı adam ya? Bir <laughs> insaf eder yani. Ha, e, hazırız. Nasıl bir görev varsa.
Hazırız demedim mi ben? Hazırız.
Evet. Ben çok daha çok daha rahatım yani bir şeyler oynamak adına.
Hazırız hocam.
Çünkü kartları içeride unuttum. Elim kolum boş yani.
Aa, ezberiz ama.
Evet. Neyi ezberiz ya?
Şu kartları gönderin, kartları.
Yok, gerek yok. Bir şey bir işe yaramıyor gerçekten. Yani klima olduktan sonra artık onun bir fonksiyonu da kalmadı yani.
Başlayalım mı hocam?
Neye başlıyoruz? Ee, ha.
Başlayın bakalım, buyurun başlayın.
Ha. Ee, sonra da telaşlandık tabii yani. Ve ben böyle bir anının ortasından girdim. Zaten bilmediğiniz için hani ne?
Kartlar gelsin öyle mi başlayalım?
Ha yani kartlarımızı açık oynayalım.
Şimdi baş...
Bu tarz şakalar hazırladık bu hafta. Ha.
Arkadaşım bir hafta hazırlanmış olarak gelirseniz bir sezon aldığım bütün parayı size vereceğim.
Ne kadara tekabül ediyor?
Şimdi hocam ben dedim e, gider gitmez arkadaşlar biraz çalışalım dedim ama Tolgacığım dedi ki yönetmen zaten bize veriyor anlatıyor niye çalışıyoruz dedi.
Bu Tolgacım olayını sadece buradayken kullanıyor. Onun dışında daha sert bir ilişkimiz var. Yani sizin karşınızda cümbür cümbür cümlelerle şey yap.
Evet arkadaşım.
Kartı ben...
Başlıyor muyuz hocam?
Çok büyük esprilerimiz var.
Siz bir şeye başlayamıyorsunuz.
Hazırız, buyurun sizi dinliyoruz.
Ben de sizden bıkmış durumdayım.
Sağ olun, sağ olun.
Bu, bu yüzden sizi birazcık e, adam etsin diye, sahnede nasıl durulur, nasıl yapılır öğretsin diye birisini davet edeceğim birazdan.
Yengem mi geliyor? Serttir çünkü. Ha.
Kim?
E, merhaba deyin piyanist arkadaşımıza.
Merhaba.
Piyanist. P merhaba bizim piyanist.
Merhaba. O bizim bir...
Attenzione!
Efendim? Ee, yabancı bir insan mı?
Attenzione demek dikkat demek. Yani şimdi bunu hep beraber biliyoruz. Merhabalar, selamlar.
Hoş geldiniz Hakan Bey.
Hakan Bey.
Ben halledeceğim bugün.
Arkadaşım, beyefendi.
Her şeyi halledeceğim. Onlar şarkı söyleyecekler, Figaro söyleyecek, Aida Radames söyleyecek.
Ne yapacak? Salih abi ayı dedi. Ben...
Ayda.
Evet, evet.
E, pardon.
Ya, bir, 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 lütfen ciddi olalım. Bu konu, opera çok ciddi bir konu.
Ha.
İlk önce...
Hakan Bey pardon, ben bir durumu izah edebilir miyim?
Lütfen.
Hakan Aysev çok önemli bir sanatçıdır.
Ha. Ha.
Sizin için hiçbir fedakarlıktan kaçınmayıp kendisinden rica ettik sizi adam etsin diye.
Operatör galiba.
Ben bu programa karışmıyorum. Hakan Bey'in ellerine bırakıyorum sizi. Buyurun.
Hayır, elleri de büyük. Ben gerildim biraz yani.
Ee, şimdi peki.
Peki.
Biz biraz farklı şarkı söylüyoruz biliyorsunuz opera sanatçıları. Yani bazıları ah sen Kalp derken
Ha, yani siz elinize mi söylüyorsunuz? O
che bella cosa una giornata. Böyle bir durum var. Yani rezonansımızı kullanıyoruz, diyafram kullanıyoruz ve diyafram çok önemli bir konuda. Yani siz biliyorsunuz. Lütfen sakin olur musunuz?
Hiç anlamadığım kelimeler kullanıyorsunuz. Ben çok gerginim.
Ama sakin olur musunuz?
Bir de e, sert bir insan.
Tamam. Ha. Burada, burada. Bir sakin ol. Burada, şurada bir durum var.
Bana bir şey yapıyor.
Bu e, midenin üstünde sarıyorsun.
Ha, gazım var. Hemen anladı. Hakikaten operatör hemen anladı.
Gaz değil, e, midenin üstünde ne var?
Ee, daha küçük bir mide daha mı var?
Diyafram.
Diyafram.
Ha, diyafram. Ha.
Diyafram bizar.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Ve onu kullanarak, onu kontrol ederek şarkı söyleyebiliyoruz.
Ha.
Ama bunu çok iyi, çok doğru kontrol etmek lazım. İyi nefes almak lazım. Şarkı söylerken...
Sizi mikrofonun önüne doğru alayım, ortaya doğru.
Ha.
Orada devam edelim.
Ha.
Buyurun hocam.
İşte yeni olduğu için bilmiyor tabii.
Evet.
Ha.
Öğreneceğiz inşallah. Ee, şarkı söylerken biraz ıkınmak lazım.
Ben şu an onu yapamam.
Yok gerçekten.
Gerçekten gazım da var çünkü.
Yani e, a
Çok iyiydi.
aynısını.
Ha, aynısını. A, aynı harf olmak zorunda mı?
B olabilir.
B.
Bu biraz Ankara dolaylarından oldu.
A, D, A.
Ee, sizden alabilir miyim sadece?
Nüfus memuru gibi tanıdı beni.
Nasıl efendim?
Aa!
Aa!
Ha.
Şey yapacağız. Şimdi diyaframımızı kullanıp çıkartacağız bu sesi.
Buradan mı kullanacağız?
Hep beraber eğiliyoruz. E, eğilir misiniz lütfen?
Ta, tabii ben ben e, tam doğru yapayım diye izlemeye çalışıyorum.
Lütfen eğilir misiniz?
Evet.
Nefes alalım.
Böyleyken mi?
Evet, böyleyken nefes alıyoruz. Ikının! Bu ıkınma hareketinde.
Başım döndü.
Ee, e, Salih abi.
Bu
Başım döndü.
Vallahi mı?
Evet.
Salih abi.
Geçti.
Ee, hocam biz öleceğiz burada sanat uğruna yani.
Yani bu, yalnız bu gerçekten bir konsantrasyon işi.
Evet.
Ö- özür dilerim.
Lütfen burada olalım yani.
Tamam.
O orayla bağınızı koparın.
Özür dilerim.
Lütfen değil mi? Yani burada artık benim şef.
Evet.
Hocam sizin ellerinizde. Lütfen bir dahaki programa kadar halledin.
Çok teşekkür ederim. Ee, biraz zor. Ee, şimdi bu ıkınma işini kavradık.
Şimdi. Çok, evet.
Bunu kavradığımızda biraz daha göğüs kafesimizi dik tutup aa diyeceğiz. Tamam mı?
Of be.
Tamam mı?
Tamam.
Hazır.
Tamam.
Aynı. Eğilim.
Hazır.
Nefes alın. Kalkın. Ikın. Ha!
Ha!
Aa! Ben yaklaşıyorum ama pantolon değiştirmem gerekebilir.
Fena değil. Bu fena değil. Bu fena değil. Şimdi bir egzersiz yapalım mı?
Ee, ben gideyim.
Biz sesimizi e, yani sporcu gibi düşün, ağır sporcu gibi düşünün.
Evet.
Sesimizi oturtmak için kaslarımızı
Hocam sahneye piyanist yollayayım mı? İşinize yarar mı?
sanıyorum yarayacak.
Evet, piyanist arkadaşı gönderelim.
Tekniğe çok girmeden, evet. Nerede piyanist arkadaşımız?
Geliyor hocam.
Evet.
Siz buyurun.
Ee, kasları çalıştırmak için devamlı egzersiz yapıyoruz.
Evet. Ya niye önümüzden geçiyor hocam?
Hoş geldiniz maestro.
Arkadan geçsene kardeşim.
Devamlı e, çalışıyoruz kaslarımızı. Nasıl yapıyoruz bunu? Arada do majör alabilir miyim? Aa! Beraber yapalım mı?
Aa, aha.
Ee, lütfen.
Bir, iki, üç. Aa! Bir yarım çıkalım yukarı. Aa! Aa! Şimdi bu biraz tabii şey oldu. Aa! Bu değil. Çok başarılı.
Çok teşekkür ederim.
Çok çok başarılı.
Bildiğim bir konu çünkü.
Ee, biraz daha yukarıdan. Yani sanki bir elmayı koparırmış gibi.
Aa! Aa! Ben gerçekten yeni kostüme ihtiyacım olabilir. Ha.
Bir daha deneyelim.
Arkadaşım şikayet etme.
Aa!
Aa!
Evet ama diyaframını lütfen.
Sizi deniyorum, takip ediyor musunuz diye.
Lütfen.
Şimdi kullanacağım hemen.
Lütfen. Bir daha. Aa! Evet. Şimdi egzersizi tekrarlayalım. Diyaframı düşünün. Bakın şu, şu hareket.
Diya onu düşünüyorum. Şu anda hayatımda diyafram var.
Aa!
Ona döndük. Aa!
Evet, evet, evet. Şimdi bir şey koparırmış gibi.
Ha!
Evet.
Yaşıyorum ben olayı. Gerçekten.
Yaş, henüz yaşatamadık sizle.
Ha.
Ferhat Beyciğim. Aa!
Aa. Aa. Aa.
Yok güzel. Bence iş yapar.
Bir daha deneyelim. Umut var, umut var. Piyanoyu duyalım. Aa!
Size bir şeyler yollayayım mı içecek size? Biz çıkalım çünkü bize ihtiyaç kalmadı galiba.
<laughs> Fena değil aslında.
Aynısını mı yapacağım?
Yok, aynısını değil. Sadece uzanma hareketini gösterdim. Aa, evet.
Aa.
Evet.
Evet. Evet, budur, budur. Ben size biraz daha uzun bir örnek göstereyim.
Eyvah, bu kısası mıydı?
Bu kısasıydı, evet.
Ha.
Şimdi bir şarkıda nasıl kullanabiliyoruz sesimizi onu göstereyim. Biz aslında mikrofon kullanmıyoruz operada tabii ki.
Ha. Bizimki de çalışmıyor zaten.
Neyse. <laughs> Süs olarak duruyor orada.
Dekor.
Arkadaşım sen aktif ol.
Ee, o Sole Mio söyleyelim mi maestro? Maestro.
Tabii, benim aktif olmam gerekiyor. Fırça yiyorum çünkü.
Che bella cosa, una giornata sole, un'aria serena do una tempesta, bell'aria fresca, pare già una festa. Che bella cosa, una giornata sole. Şimdi çok önemli. Ma sole, più bello è, o sole mio, sta in fronte a me. O sole, o sole mio, sta in fronte a te, sta in fronte a te. Evet, bu ıkınmanın zaferi.
Aha, gerçekten.
Müthiş, müthiş.
Ben sizi banyoda da merak etmeye başladım.
<laughs>
Bu küçük ıkınma buysa... E, e, şimdi Salih abi Türkçesini söyleyecek hocam.
Tebrik.
E,
<laughs> O Sole Mio demek e, benim güneşim demek. Çok güzel bir Napoliten şarkı bu. E, bizim halk türkülerimiz gibi onlar da bunları söylüyorlar
ağzınıza sağlık.
Çok güzel söyledin ama, çok güzel söylediniz.
caddelerde.
Peki sizin asıl meslek nedir?
Ben kunduracıyım.
E, süper bir şey. Gerçekten süper. E, bizden bir iş çıkar mı? Çünkü bunu biz kullanıp yönetmene karşı kullanmak istiyoruz yani.
Şimdi bir kere nasıl durduğumu gördünüz.
Dur, evet.
İki tane ayağınızı yere sıkı basıyorsunuz. Ya şarkı söylerken ben yarattım burayı demek lazım. Burayı ben yarattım. Hepiniz hoş geldiniz ve ben sizin için şarkı söyleyeceğim burada. Ha?
Ve ve kalçamızı çok sert tutuyoruz. Evet. John Wayne'den biraz daha yumuşak.
Onunkine hiç dokunmadım ben o yüzden bir, bir, bir örnek verirseniz yani.
<laughs> Örnek, e, evet peki. E, <laughs>
Salih abininkine yakın mı? Tamam, ben oradan bir şey kafamda kuracağım yani.
olabilir, evet. Beraber yapalım mı şu O Sole Mio'daki yeri? Mano tu sole. Burayı beraber yapacağız. Hocam ne olur.
Manatusore.
Mano.
Ne olur.
Ma.
Manatusore.
Ma na tu sole.
Tusore.
Mana tu sole.
Evet. <clears throat> Diyaframı düşünüp
Mana. Evet. Mana tu sole.
alıyoruz nefesimizi. Mano tu sole. Ch'io bello ne. Bunu da öğreniyoruz.
Ki bella ne.
Ch'io bello ne.
Ki bella ne.
Salih abinin bu operet mevlütü beni gerçekten benden aldı yani.
Yalnız e, böyle olmaz arkadaşlar.
Olmaz.
Yani hocam böyle olmaz.
Çıkayım mı ben?
Yok. Lütfen burada kalın.
Burada.
Yani hiç mi umut yok?
E, yani sayın yönetmenim, bu gerçekten böyle olmaz. Ben şimdi sertleşeceğim, olmayacak.
Buyurun hocam.
Yani operanın sert yüzünü
Ha.
Hocam lütfen sert olun.
göstereceğim.
Ben beş haftadır yapmadım. Boyumun ölçüsünü aldım. Lütfen
İşte sonunda biri şu
Ama
siz sert olun.
mikrofonu kullanacak artık.
olmaz ki. Yani, yani şimdi neyse.
Sert derken e, ceketi çıkarayım mı?
Hayır.
Arkadaşım, hocamın ellerindesiniz.
Diyaframı biraz daha kullanacağız. Sanki ha!
Ha ha ha, çok çok e, ikna edici birisi. Sevdim, hoca olarak sevdim.
Sanki böyle. Sanki böyle.
Ha! Evet, bu.
Evet.
Yani hocam bunu daha önce söyleseydin evde çalışıp gelirdik yani.
Nasıl? Tekrarlıyoruz.
Evet.
Tekrarlıyoruz. Aynı yeri.
Tamam.
Ha, ha deminki tusuna ha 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 evet.
Evet. Ah! Olacak. Mano tu sole.
Mana sole.
Mana tu sole.
<coughs> Benim şey oldu biraz da şey sıkıyor çamaşırım. O, onun da etkisi var yani.
Evet.
Ben bilsem.
Evet. Ya fena değil.
Mana.
Fena değil.
Evet.
O zaman şuna geçelim. Şuna geçelim.
Ma.
Şuna geçelim.
Manam.
Do, do, do minör.
Ben bilsem straplez bir şey giyerdim yani. O hah kısmı güzeldi. Ben deşarj oldum demin yani orada.
Şimdi beraber söyleyeceğimiz bir şarkı gelecek.
Nedir acaba? Damla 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 bir geliyor.
Sevdim seni bir kere, başkasını sevemem. Deli diyorlar bana, desinler değişemem. Desinler değişemem. Desinler değişemem.
Sevdim seni bir kere, ha!
Hoy!
Başkasını sevemem. Ha! Deli diyorlar bana, desinler değişemem.
Aa! Desinler değişemem.
Desinler değişemem.
Desinler değişemem.
Desinler değişemem.
Vuracak, beraber olan beraber vuralım.
Daha yolun başındasın, değişirsin diyorlar.
Başında.
Oysa sana çıkıyor bildiğim bütün yollar. Daha yolun başındasın.
Başındasın.
Daha yolun başındasın.
Başındasın.
Değişirsin diyorlar.
Deli diyorlar sana desin.
<laughs> Hayır, değişirsin diyorlar.
O yarın, yarınki bölüm o.
<laughs>
Değişir, değişirsin.
Burayı biliyoruz ama.
Aa, burayı tahmin edin.
Diyafram, eğiliyoruz.
Ha! Ha!
Ha?
Sevgi anlaşmak değildir.
Sevgi anlaşmak değildir. Neden sizde sevilir? Bazen küçük bir an için ömür bile verilir.
Bravo!
Sevgi anlaşmak değildir.
Anlaşmak değildir.
Neden sizde sevilir? Bazen küçük bir an için
Ortaya.
Ömür bile verilir.
bile verilir.
Hocam çok teşekkür ederim. E, a- olabilir mi bir şey bunlardan?
O, olur canım, en azından market açabiliriz yani.
Ee,
Getir parayı.
olabilir. Olabilir. Yani beraber bir e, oda operası kurabiliriz.
Ha küçük tabii, samimi bir şey o da.
Evet, evet. Orada kendi çabamızla, iyi niyetimizle sanıyorum şarkılar söyleyebiliriz. Çünkü en azından iyi niyetliler.
Çok teşekkür ediyorum, çok sağ olun.
Bir programa çıkabiliriz yani.
Olabilir. Kabare falan böyle bir şeyler olabilir.
Ee, hocam ama sizi tanıyamadılar. Onun yüzden kusurlarına bakmayın. Hakan Aysev'i tanıyamamanız çok ayıp tabii.
Evet o da evet.
Ama sizden de bunu beklemem zaten.
Hakan Aysev.
Bundan sonra tanıyacaklar.
Evet.
Hakan Aysev.
Evet.
Evet.
Hiç duymadım.
<laughs>
Ama ben şu an tanıştığıma gerçekten memnun oldum. Çok çok te, çok teşekkür ediyorum.
Ben de çok memnun oldum.
Sağ, ayağınıza sağlık, ellerinize sağlık.
Ee, evet, evet.
El, elinizde bir şey yaptınız mı? Ben görmedim.
Fena, fena, fena olmadı. Fena olmadı.
Çok çok çok.
Hakan Aysev, çok teşekkür ederiz.
Daha e, ileride daha başarılı dersler.
Beni beni öpmedi yani.
Çok teşekkür ederim.
Çok güzel.